Bugün doğa birçok yüzünü ve Avrupa'nın başka yerlerinde benzeri olmayan tür zenginliğini gösteriyor. Karla kaplı kürkleri ve buzlu burunlarıyla sadece soğuk uzmanları burada yaygın olan sert koşullara dayanabilir. Ne kunduz ne de susamuru buzlu sudan endişe eder. Bizonlar gibi kunduzlar ve susamurları da avlanarak yok olmanın eşiğine getirilmiştir.
Bunun nasıl bir politik manipülasyona yol açacağına dair fikrin var mı?
Bir de alacağız. Baştaki nefes şey gibi, şey gibi yapmış o nefes alırken. Şey gibi yapmış.
Ha şey, okey, tamam.
Aynen.
Bunun nasıl bir ma- politik manipülasyon olmadı?
Bir de bunun Türkçesini alacağız şimdi.
<laughs> Bunun nasıl bir politik manipülasyona yol açacağına dair fikrin var mı?
Bir kez daha alacağız. O nefes vardı ya. Onu daha belirgin istiyoruz. Olur mu?
Baştaki nefes.
Tamam.
Tamam. Bunun nasıl bir politik manipülasyona yol açacağına dair fikrin var mı? Pekala, o halde bu planı uygulamaya geçireceğiz. Ben başkanın onayını alıp General Glenn'i durum hakkında bilgilendiririm.
Güzel.
Ulusal Acil Durum Yayını.
Güzel değil. Nefesi yine yaptık. Yine nefes vardı. Aynen.
Ulusal Acil Durum Yayını. Bu yüzbaşı Pierce, her konuda size yardımcı olması için General Glenn tarafından görevlendirildi.
Tamam. Hiç her konuda da atalım. Hiç gerek yok. <laughs> Ne gerek varmış ki?
Bu yüzbaşı Pierce, her konuda size yardım...
Rütbesi değişti adamın. Başka bir şey. Bir daha aldık hemen.
Bu yüzbaşı Pierce, size yardımcı olması için General Glenn tarafından görevlendirildi.
Güzel. Bir nida orada bir bayağı bir şeyler oluyor.
Ah! Helikopteri kaçırmayın. Onları ihtiyaç duydukları her şeyle oraya götürün.
Hiç gerek yokmuş. Onları bir şekilde oraya götürün diyelim biz. Hiç gerek yok.
Helikopteri kaçırmayın. Onları bir şekilde oraya götürün.
O zaman thanks.
Tamamdır.
İlginç işmiş ha.
Ağzınıza sağlık.
Bir şey söyleyeceğim.
Denemek ister misin Armağan?
Yönetmenler mesela önceden film seyrederler mi?
Eskiden yapıyorduk. Şimdi pek zamanımız ol, aynen öyle.
Şimdi çok olunca işler çok.
Şimdi o kadar çok iş var ki yapamıyoruz. Eskiden izlenirdi. Hatta sanatçılar da izlerdi. Dublaj yapanlar da izlerdi. Prova yaparlardı. Ee, makaralı sistem biliyorsunuz eskiden. Makaralı sistem onar dakikalık bölünürdü.
Bilmez mi? Günün yazarlı program çekmiş insan.
<laughs> Doğru, aynı. Şimdi yapılamıyor artık.
Ama böyle zor.
Çok zor.
Anında karar vermek.
Şimdi dublaj daha zor. Şimdi dublaj yapmak.
Bir anda karakteri görüyorsunuz, bir anda oyunu görüyorsunuz.
E tabii.
Şu an daha zor. Eskiden daha iyiydi. Daha kolaydı eskiden.
E mesela bir de şeyden de fark eder ya, karakter değişir ya hep.
Evet, zaten ben hep şey derim, başrol konuşmak kolay. Yan rolleri konuşmak daha zor. Sürekli karakter değişiyor, başka bir tipe bürünüyorsunuz, düşünsenize. Birden bir manyak oluyorsunuz, birden bir bakkal, birden bir market, birden bir şey. O daha zor mesela. Başrol konuşmak şey, tip bellidir. Öyle baştan sona öyle gider. Önemli olan yan rol konuşmak.
İki gün mü mesela bunun bir dublajı?
Değişiyor. Bazı filmleri bir günde bitiriyoruz. Ee, bazı filmleri mesela beş günde bitirdiğimizde oluyor.
Klostrofobik değerlerde çalışıyorsunuz.
Doğru. Stüdyo ve rejiler daha genişti eskiden. Şimdi daha küçüldü. Minimal oldu. Çünkü artık hep tek alıyoruz. Eskiden topluca girerdik biz. Herkes üç mikrofon vardı. Film tek seferde biterdi.
Ama o daha keyifliymiş.
O çok keyifliydi. Keşke o döneme dönsek zaten. O çok keyifliydi. En azından oyun da alabiliyorduk karşılıklı.
Tabii.
Şimdi yapamıyorsun.
Şimdi öyle değil.
Şu an boşluğa konuşuyoruz ve şey, yani ton ortalama bir ton oluyor. Herkesin söyleyebileceği ortalama bir ton. Çünkü alışveriş yok artık.
Niye vazgeçildi topluca da?
Çünkü insanların e, zamanı daha mı değerli oldu bilmiyorum ama bence yanlış.
Saatlerini, bir de saatlerini çakıştırmak mesele.
E, ama dublaj yapan insanın mesleği dublajdı eskiden. Şimdi her türlü işi yapıyorlar. Ne bileyim, başka türlü işler de var. Bir de stüdyo sayısı fazlalaştı. Her yere yetişmek istiyorlar. E, çünkü oradaki işi kaybetmek istemiyor yani. Yapmak istiyor musunuz dublaj?
Ne? Beceremem ki.
Neden?
Denersin ya.
E, o, onu öyle tutturmak çok zor ya.
E, evet ama yani denemekte zarar gelmez.
Ee,
Peki.
hadi gel.
Kimi konuşacağım?
Başka bir şey alalım. Aynen.
<laughs>
Şöyle güzel, kolay bir şey olsun. Ender Hanım'a kötülük yapmışız biz. En zor replikleri yapmışız. Şimdi general zor bir kelime. Bir dakika daha. Emredersinizle başlayalım mı?
Pierce'larım mı?
E, şunu emredersinizle başlayalım.
Tamam.
Bence benim ilk repliğim de zaten teşekkür ederimdi. Sizin de emredersiniz olsun.
Are to remain at her disposal for the duration of this operation.
Geliyor.
Yes, sir.
Emredersiniz.
The president has secured cooperation.
Bu adam çok kalın kaldı. Çok kalın kaldı.
Yes, sir.
Emredersiniz.
The president has secured.
Bir saniye.
Yok, e, orijinali.
Adam kalın kaldı. Ha bir dakika. Şimdi bu güzelmiş. Recording. Bu güzelmiş. Şu yirmi altı sıfır dört. Aynen.
Durum nedir?
Orada durum nedir yapalım mı? Kısa kaldı ya. Mesela böyle bir şey olduğunda kısa kalınca hemen bir ek yapıyoruz.
Ha.
Orada durum nedir?
Ağız oturması muhabbet.
Orada durum nedir?
Ama kulak var.
Evet evet tabii ki.
Kulak var belli ya, giriyorsunuz yani. Bence olur yani. Şimdi burada birazcık daha tepki, başka bir tepki. Bakalım neymiş.
Pekala. Yap şunu.
Pekala küçüktü. Pekala yap şunu emir kipiydi.
Pekala. Yap şunu.
Tamam. Şimdi sadece yap şunu alacağız, olur mu? Pekala biz de yap şunu alacağız. Yap şunu.
Pekala.
Yap şunu. Onu biraz geri.
Pekala. Yap şunu.
Güzel. Çok iyiydi.
Hangisi?
Şunu alıyoruz.
Bir, şurada bak,
Buradaki tipi.
Ha.
buradaki time code'la buradaki time code aynı anda.
Evet.
Şurada duyduğun anda oraya.
Şu e, üzerine işaretlediğimi alacağız. Önce bir prova yapalım, ondan sonra alalım onu.
Ben Yüzbaşı Rodriguez. Tüm gemiler sonik silahların ateşlenmesine devam ediyor.
Gayet güzel. Şimdi bunu biraz daha belirgin yapacağız.
Ben Yüzbaşı Rodriguez. Tüm gemiler sonik silahların ateşlenmesine devam ediyor.
Güzel. Sadece R'leri ister istemez çok basıyoruz. Onun dışında bir sıkıntı yok bence.
Niye?
Bence
Ama herkes öyle yapıyor. Niye öyle yapıyor?
bu kadar R'ye basılınca olmuyor. Siz fazla basıyorsunuz. Şey yapabilirsiniz. Ediyor diyebilirsiniz mesela. Ben çok sevmiyorum ama ediyor diyebilirsiniz. Ateşlenmesine devam ediyor.
Ben Yüzbaşı Rodriguez. Tüm gemiler sonik silahların ateşlenmesine devam ediyor.
Yine R. Ama R'yi güzel. Bu sefer yumuşak yaptınız ama. Geçiş iyiydi. Bence iyiydi. Devam edelim mi yoksa?
Yok yeter ben.
<laughs>
Artık yani bu mesleğimde olmayı versin.
Bu da olmasın.
Yani.
Evet tamam canım, bu da olmasın.
Kolay gelsin o zaman.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.